Bu uygulama kızın ağzını sildi, kız geriye çekti. Kız uygulamada yüzündeki benini sildi. Ama gerçekte de orası yandı. Aynaya baktı, beni yoktu. Kız çok sevindi, fotoğrafta belini inceltti. Gerçekte de beller çekildi. Daha çok mutlu oldu. Yanaklarına allık ekledi, gerçekte de eklendi. Aynaya bakıp kendini severken bir şeyin ters gittiğini hissetti. Gözlerini beyaz örtmeye başladı. Laptopuna baktı, mouse kendiliğinden hareket ediyordu. Kız durdurmak istedi ama yönetemiyordu. İki gözünü de beyaz örttü, ağzı da silindi. Geriye çekmek istedi, tuşlar da çalışmıyor. Kız laptopun kapağını kapattı. Kötü bir kabus gibi geçti. Her şey eski haline döndü. Ama kız odasında bir ses duydu, korkup dışarı kaçtı. Laptop kendiliğinden açıldı. Mouse araçlarda silme aracını seçti ve kızın kafasını daire içine aldı ve silme düğme basıldı. Kızın fotoğrafında da gerçek hayatta da kafası silindi.